Herkese merhaba, Selim Genişoğlu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arınma ve tazelenme serisinde keyifli bir asana pratiği yapacağız. Bedenimizi arındıracağız asana pratiğiyle. Asana pratiği esnasında bol bol twistlerimiz olacak. Dönüşler, özellikle omurgadan yaptığımız dönüşler iç organlara masaj yapacak ve bu bölgelerde dolaşımı hızlandırarak bu bölgelerde biriken toksinlerden arınacağız. Pratiğin sonrasında da iyice genişleyerek yaşam enerjisiyle birlikte besleneceğiz. Hep birlikte güzel ve keyifli bir pratik olacak. Hep birlikte matların başında masa pozisyonunda başlayalım. Omuz başlarının altına el bileklerini yerleştir. El parmak araları açık olsun. Ayakların kalça mesafesini açık, ayak parmakları takılı. Nefes alışla birlikte omuz başlarını geriye doğru al. Göğüs kafesini öne doğru aç. Baş ve boyun omurganın devamında uzasın. Boşalan nefesle avuç içlerini kökle, çeneyi göğüs kafesine doğru yaklaştır. Avuç içlerinden yere iyice ittirerek sırtı kabart. Aldığın nefesle açıl tekrar. Göğüs kafesi ileriye doğru açılsın. Kuyruk sokumu yukarıya doğru dönük. Boşalan nefesle tekrar içeriye doğru bükül, kabart sırtı, kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştır. Bir nefes daha açıl, uza, genişle omurga hattında. Bir nefes daha içeriye doğru bükül ve kabart sırtı, iyice yeri ittirerek çeneyi göğüs kafesine doğru yaklaştır. Bir sonraki nefeste yavaşça geldim ortaya doğru, masaya doğru yerleştim. Avuç içlerinin olduğu yere el parmak uçlarını yerleştir. Avuç içi yerden yüksek olacak şekilde sağ ayağına gel, bir adımla sağ elin içine doğru yerleştir sağ ayağını. Nefes alışla birlikte eller belde yukarıya doğru yüksel. Alçak hamledeyim. Aldığın nefese kollarını yukarıya doğru gönder. Avuç içleri birbirine paralel olsun. Kalçayı hafifçe içeriye doğru tonla. Kalbi yukarıya doğru genişlet ve derin bir nefes al. Boşalan nefesle gövdeyi sağ tarafa doğru çevir. Kollar omuz başları hizasında uzasın. Bakışlar arkadaki el parmak uçlarında. Aldığın nefese gel ortaya tekrar. Boşalan nefese diğer tarafa doğru çevir gövdeyi. Bacaklarına güç ver ve bacaklardan aldığın destekle omurgayı biraz daha çevir. Bir sonraki nefeste geldim. Yukarıya doğru uzadı kollar. Bakışlar el parmaklarında. Derin bir nefes. Boşalan nefesle sol el parmak uçlarını yere doğru yerleştir ve sağ kolunu yukarıya doğru uzat. Sağ tarafa doğru twist. Sağ tarafta göğüs kafesini iyice aç. Bakışlar yukarıdaki el parmak uçlarını uzasın. Sol avuç içini yere bastırarak sol ayağı da yerden yükselt ve iç bacakları kullanarak omurgayı buradan biraz daha çevir. Derin bir nefes al. Bir sonraki nefeste getir. Sağ avuç içini sağ ayağının dışına doğru yerleştir. Avuç içleri köklensin. Sağ ayakla arkaya büyük bir adımla gel ve aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Aşağı bakan köpekte avuç içinden işaret parmak kökünden köklenerek oturma kemiğinden yukarıya ve geriye doğru uza. Ense kökünü rahat bırak. Bakışlar ayak parmaklarında bir topuk aşağı, bir topuk yukarı yavaş yavaş hareket ettiriyorum. Bacak arkalarını sağa ve sola doğru.
Küçük, rahat ve organik hareketler. Bir sonraki nefes ayak parmaklarından ağırlığını ön tarafa doğru aktar ve gel plank'e. Dizlerini yere yerleştir. Göğüs kafesi çene yere gelsin. Aldığın nefesle kaydır gövdeyi ön tarafa doğru. Göğüs kafesiyle açıl. Boşalan nefeste gövdeyi yere doğru bırak. Avuç içlerini kökle, ayak parmaklarını tak. Nefes alışla birlikte gel tekrar masaya doğru yerleş. Masada avuç içlerinin olduğu yerde el parmak uçları. Nefes alışla birlikte bu sefer sol ayakla geldim. Bir adımla sol elin içine doğru yerleştirdim sol ayağımı. Aldığın nefesle eller belde yukarıya doğru yüksel. Göğüs kafesini aç, kalbi genişlet ve kollarını yukarıya doğru gönder. Avuç içleri birbirine paralel olsun. Derin bir nefes. Boşalan nefesle karnı güçlü tutarak göğüs kafesini ve gövdeyi sol tarafa doğru çevir. Kollar omuz başları hizasında uzasın. Aldığın nefesle gel ortaya. Bakışlar el parmaklarında. Boşalan nefesle bacakları kullanarak iç bacak gücüyle gövdeyi diğer tarafa doğru çevirdim. Bir sonraki nefeste gel yavaşça yukarıya doğru yüksel. Şimdi sağ el parmak uçları yere doğru gelsin ve sol kol yukarıya doğru uzadı. Sol tarafa doğru twist. Bakışları yukarıya doğru çevirirken göğüs kafesini biraz daha aç. Derin bir nefes al. Bir sonraki nefeste sağ avuç içini yere kökle, sağ ayak parmağını tak, diz kapağını yerden yükselt ve bacakları güçlü tutarak omurgayı buradan çevir. Bir sonraki nefesinde sol avuç içi yerde, sol ayakla arkaya büyük bir adımla gel. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Aşağı bakan köpekte aldığın nefesle ağırlığını ön tarafa doğru aktar. Plank'e doğru gel. Topla kuyruk sokumunu içeri. Dizleri, göğüs kafesini ve çeneyi yere doğru yerleştir. Aldığın nefesle kaydır bedeni. Göğüs kafesiyle açıl, kobraya yerleş. Boşalan nefesle kalça yukarıya ve geriye doğru uzasın. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Derin bir nefes aşağı bakan da burundan. Boşalt ağzından yavaşça. Bakışlarını ellerin arasına doğru taşı. İki büyük adımla gel ellerin arasına, nefes al, yavaşça açıl. Boşalan nefese katlan bacaklarına Uttanasana. Nefes alışta el parmak uçları yere köklensin. Kalçayı düşür, göğüs kafesini aç. Kollarını yukarıya doğru uzat ve avuç içleri omuz başları hizasında ileriye doğru uzarken topla kuyruk sokumunu içeri, sandalye Utkatasana'ya yerleş. Derin bir nefes al.
Bir sonraki nefeste bacakların arkasını düzleştir. Kolları, gövdeyi göğüs kafesine matının sağ tarafına doğru aç. Bakışlar arkadaki el parmak uçlarında, sol ayak tabanından köklen, sağ ayakla matın arkasına geldim, büyük bir adımla yerleştim. Öndeki ayağının topuğu arkadaki ayağının iç kavisini ortalasın. Avuç içlerini yere doğru çevir ve savaşçı ikiye doğru yerleş. Bakışlar sol el parmak uçlarında, derin bir nefes, kalçayı bir tık daha düşür ve bakışlarını bir tık daha yumuşat. Sol avuç içi yukarıya doğru uzasın. Sol avuç içi başın tepesinden yukarıya doğru uzarken sağ avuç içini sağ bacağın üzerinde kaydır. Bedenin yan tarafını genişlet. Derin bir nefes al. Bir sonraki nefeste gel, savaşçı ikiye yerleş. Sol kolla ileriye doğru uza. Sol dirseğini bük. Avuç içini yukarıya doğru çevir. Sağ kolunu yukarıya doğru gönder ve sırtını geriye doğru yasla. Derin bir nefes al burada. Boşalan nefesle sağ kolu başın tepesinden ön tarafa doğru gönder. Ve koltuk altı açıklığından bakışlar avuç içine doğru. Derin bir nefes al. Bir sonraki nefeste gövdeyi öne doğru çevir. Ve sağ el parmak uçlarını yere doğru getir. Sol avuç içi sol diz kapağının üzerinde, sağ diz yerde. Nefes alışla birlikte sağ el parmak uçlarından köklen ve sol tarafa doğru açıl. Omurgayı çevir, göğüs kafesini aç, derin bir nefes al. Bu açıklığı koruyarak sol avuç içinden sanki biri seni yukarı çekermişçesine yukarıya doğru yüksel, iç bacakları kullanarak ve dikkati bacaklara getirerek buradan çevir omurgayı. Derin bir nefes buradayım. Bu dönüşü koru. Öndeki ayak tabanına güç ver ve arkadaki ayak parmağını takarak sağ diz kapağını yerden yükselt. Omurgadaki dönüşü koruyarak döndür gövdeyi. Avuç içlerini matın önüne doğru çevir. Derin bir nefes al. Bir sonraki nefese sağ ayakla gel bir adım. Sandalyeyi buldum. Gelmiyorsa iki adım da getir. <laughs> Topla kuyruk sokumunu içeri, bakışlar el parmaklarında. Derin bir nefes. Bir sonraki nefeste yüksel yukarı, gövdeyi sol tarafa doğru aç ve bakışları sol el parmak uçlarına doğru taşı. Derin bir nefes burada. Bir sonraki nefeste sağ ayak tabanından köklen ve sol ayakla matın arkasına gel büyük bir adımla. Arkadaki ayak matın kısa kenarına paralel olsun. Topuk iç kavis hizasını bul. Avuç içlerini yere doğru çevir. Öndeki dizi bük ve biraz daha yerleş. Derin bir nefes al. Biraz daha genişleme fırsatı sun kendine ve biraz daha yumuşa. Sağ avuç içi yukarı dönsün. Sağ avuç içi başın tepesinden yukarıya doğru uzarken sol avuç içini sol bacağın üzerinde kaydır.
Ters savaşçıdayım. Bir sonraki nefese gel. Savaşçı 2'ye. Sağ kolla ileriye doğru uza. Dirseği bük. Dizin hemen arkasına doğru taşı. Sol kolunu yukarıya doğru aç ve sırtını geriye doğru yasla. Derin bir nefes burada. Boşalan nefesle gönder. Şimdi sol kolu başın tepesinden ön tarafa doğru. Sol ayağının dış köşesinden el parmak uçlarına doğru derin ve sakin bir nefes. Bakışlarını öne doğru taşı. Sol el parmak uçlarını yere doğru yerleştir. Sağ elini dizinin üzerine doğru al. Arkadaki ayak parmağını tak. Topuğunu yükselt. Sol diz yerde. Sol el parmak uçlarından köklen ve sağ kolla sağ tarafa doğru açıl. Bakışlar yukarıdaki el parmak uçlarında. Derin bir nefes. Şimdi dikkatini ayak tabanlarına doğru ver. İç bacakları güçlü tutarak sol el parmak uçlarından yüksel ve gövdeyi tut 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 çevir. Matın uzun tarafına doğru. Bacakları ortaya doğru sıkıştır ve buradan adeta diş macunu gibi böyle sıkılarak biraz daha çevirdim. Bunu koru. Ayak tabanlarına güç ver. Dikkat bacaklarda. Yukarıya doğru yüksel. Hop, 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 hop. Bir sonraki nefeste bunu koru. Sağ elde öne doğru getir. Derin bir nefes al. Biliyorum bacaklar yanıyor. Sol ayakla da gel bir adım. Sandalyeyi bul. Kalçayı düşür. Göğüs kafesini aç. Topla kuyruk sokumunu içeri. Derin bir nefes. Boşalan nefese katlan bacaklarına doğru. Uttanasana. Nefes al, açıl yarı yol, Ardha Uttanasana. Avuç içlerini yerleştir. İki büyük adımla aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Derin bir nefes al, aşağı bakan köpekte burnundan. Boşalt yavaşça, ağzından bırak nefesi. Bakışlarını ellerin dışına doğru taşı ve ayaklarını mat köşelerine doğru yaklaştır. Dizlerini bük, bacakları yaylandır. Bakışlar ellerin dışına, dikkat ellerin dışına doğru. Derin bir nefes al. Sıçra ya da iki büyük adımla ellerin dışına doğru gel. Ben size doğru döneyim. Dirsek diz temasında Malasana'dayım. Dirseklerle dizler birbirine temas ederken kuyruk sokumu yere doğru ağırlaşsın. Omurganı başın tepesinden yukarıya doğru uzat. Derin bir nefes al. Uzamaya ve genişlemeye izin ver burada. Yumuşat omuz başlarını ve yükselt kalbi. Bir nefes daha derin ve sakin. Sağ el parmak uçlarını matının sağ çaprazına doğru yaklaştır. El parmak uçları köklensin. Sol kolla sol tarafa doğru açıl ve sırtını geriye doğru yaslayarak iyice göğüs kafesini aç burada. Bakışlar arkadaki el parmak uçlarına doğru uzayabilir. Derin bir nefes.
Bir sonraki nefeste getirdim. Bu sefer sol el parmak uçlarını sol dizin altından geçirerek matın köşesinde kökledim. Nefes alışla birlikte bu sefer sağ kolla açıl. Sırtı geriye doğru yasla. Derin bir nefes al. Ve bir sonraki nefeste yavaşça geldim tekrar. El parmak uçlarını yerleştirdim. Yavaşça el parmaklarını matın arkasına doğru taşı. Kalçayı yere doğru bırak. Ve ayak tabanlarını birleştir. Baddha Konasana için. Ayak tabanlarını birleştirdikten sonra şöyle ayak bileklerini kavra. Ayak parmakları da olabilir. Göğüs kafesini yukarıya doğru aç. Kalbi yukarıya doğru genişlet. Kalça tabanına doğru derin nefes al 1. Derin nefes al 2. Derin nefes al 3. Derin nefes al 4. Yavaşça bacaklarını rahatlat. Sağ bacağını sağ tarafa doğru aç. Sol ayak tabanını sağ iç bacağa doğru yerleştir. El parmakları kalça kemiklerinin yan tarafına doğru yerleşsin. Derin bir nefes buradayım. Nefes alışla birlikte sağ kolunu yukarıya doğru gönder ve oturma kemiklerinden köklenerek sağ avuç içini sol diz kapağın üzerine doğru taşı. Sol el parmak uçları kalçanın arkasında köklensin. Göğüs kafesini sol tarafa doğru aç ve başı boynu sol omuz başından geriye doğru gönder. Derin bir nefes. Sağ ayak parmakları kendine çekili kalsın. Oturma kemiklerinden köklenerek sol kolunu yukarıya doğru gönder. Boşalan nefesle sol avuç içini sağ bacağın üzerine doğru uzat. Aldığın nefesle tekrar açıl, yüksel yukarıya doğru. Ve boşalan nefesle tekrar gönder. Ayağın dışına doğru. Nefes al, tekrar yüksel yukarı. Ve boşalan nefesle tekrar gönder yukarıya doğru. Hop, belki değecek, belki değmeyecek. Yan taraftaki uzama, açılma besleyici bir alanda kalsın. Bir sonraki nefeste yavaş yukarıya doğru yüksel. Sol avuç içini kalçanın arkasına doğru getir. Ve sağ kolunu yukarıya doğru gönder. Sağ ayağının iç tabanını yere doğru bastırarak yavaşça yüksel. Sağ ayak dış köşesinden köklen. Gövdeyi yukarıya doğru taşı. Sağ kolu başın tepesinden geriye doğru gönder. Ve sol avuç içinden destek alarak şimdi kalbini yukarıya doğru aç. Sırtı genişlet ve kalçadan yukarıya doğru yükselerek ön bedeni iyice uzat. Derin bir nefes burada.
Yavaşça kalçayı yere doğru bırak. Çok rahatlatıcı ve genişletici bir alandı. Şimdi diğer tarafı yapacağız. İçeriye aldım. Sol bacağı açtım. Sağ ayak tabanını sol iç bacağa yerleştirdim. El parmakları kalçanın hemen yanında. Kalça tabanından köklen, omurga hattında yukarıya doğru uza ve nefes alışla birlikte bu sefer sol kolunu yukarıya doğru gönder. Oturma kemikleri yere köklensin, sol avuç içi gelsin sağ diz kapağının üzerine. Gövdeyi çevirdikten sonra sol el parmak uçlarını kalçanın arkasına doğru taşı. Derin bir nefes al. Şimdi gönderdim yavaşça yukarıya doğru. El parmak uçlarına doğru uzadım. Derin bir nefes. Boşalan nefesle yavaşça sağ kolla sol bacağın üzerine doğru uzadım. Aldığın nefesle yüksel yukarı. Yan taraftaki uzamayı öncelikle genişlemeyi merkeze alıyorum. Boşalan nefesle gönder. Aldığın nefesle tekrar uza. Verdiğin nefesle tekrar gönder. Tıt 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 tıt. Belki geldi. Biraz daha şöyle omuz başını geriye doğru alarak uzamanın tadını çıkar. Yavaşça yukarıya doğru yükseldim tekrar. Sol avuç içi, <clears throat> sağ avuç içi düzeltiyorum. Kalçanın arkasında. Sol ayağını içeriye doğru çevirip ayak tabanını yere doğru getir. Aynı anda sol koldan yukarıya doğru uza ve kalbi yukarıya doğru aç. Ayağın dış köşesinden köklen. Sol kolu başın tepesinden gönder ve sağ avuç içinden destek alarak şimdi kalbini yukarıya doğru çevir. Kalçadan yukarıya doğru yüksel. Ön beden iyice uzasın ve genişlesin. Derin bir nefes. Yavaşça kalçayı yere doğru bırak. Her şey yere doğru yumuşasın. Ayak tabanları bir arada tekrar Baddha Konasana'dayım. Ayak parmaklarını kavradım. Kalçanın tabanından ve ayaklarının dış köşesinden köklenerek omurga hattında yukarıya doğru uzadım. Derin bir nefes. Ve buradan dirsekleri dışarıya doğru açarak bacakların arasına doğru düz bir omurgayla uzuyorum. Çeneyi düşürmeden, sırtı kamburlaştırmadan düz bir uzama alanını araştırıyorum. Eğer yukarıda kalıyorsan, yoğunluk hissediyorsan özellikle iç bacaklarında burada kal ve buradaki uzamayı araştır. Eğer daha rahat hissediyorsan dirsekleri dışarıya doğru aç. Başını iyice uzat. Ve başını yavaşça ayaklarının üzerine doğru ağırlaştır. Derin ve sakin nefesler <clears throat> iç bacaklara ve sırta doğru.
Sonraki nefeste yavaşça ellerden destek alarak doğrul. El parmak uçlarından yavaş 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 yüksel. Avuç içlerini dizlerin dışına doğru taşı, sanki bir kitabı kapatır gibi yavaşça bacaklarını ortada buluştur. Şöyle birer tane öpücük kondur bacaklara. Teşekkür et. Bacaklara doğru sarılarak yavaşça matın arkasına doğru hop. Yer çekimine doğru bırak. Dizlerin altından yakaladım. Ayak tabanları yukarıda. Ve sanki böyle sağa sola doğru sallanan araba silecekleri gibi sağa ve sola doğru yavaşça ayakları hareket ettiriyorum. Sırtı ve beli rahatlatarak. Şimdi kuyruk sokumunu yere doğru aldım ve dizleri kendime doğru çekerek kuyruk sokumunu havaya doğru taşıdım. Yavaşça kuyruk sokumunu yere doğru getirdim ve tekrar dizleri kendime doğru çekerek bir nefes daha. Kuyruk sokumu yere doğru geldi. Bu bele güzel bir masaj yapacak. Tekrar kendime doğru yaklaştırdım bacakları. Ortaya doğru getirdim. Şöyle ayak bileklerini, ayak iç tabanlarını birbirine doğru hafifçe çırparak rahatlat bacaklarını ve ayaklar kalça hizasında matın önüne doğru gelsin. Avuç içlerini bedenin yanına doğru yerleştir. Şimdi burada bir nefes ve hareket çalışması yapacağız. Nefesle birlikte kalça tabanını, göğüs kafesini ve kolları yukarıya doğru göndereceğim. Ve boşalan nefesle tekrar kolları, gövdeyi ve bacakları yere doğru ağırlaştıracağım. Önce derin bir nefes al burundan. Boşalt ağzından. Demin sıkıştırdığımız ve dönüşlerle birlikte yoğunlaştırdığımız o kan akışını nefeslerle genişleyerek yaşam enerjisini buralara göndererek besleyeceğiz. Aldığın nefesle kalçadan yüksel. 1, 2 göğüs kafesi ve kollar başın tepesinden. 3, 4 iyice uzadım ve yükseldim. Boşalan nefesle bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Aldığın nefese tekrar kalçadan yüksel. 1, 2 göğüs kafesi ve kollar başın tepesinden. 3, 4 iyice genişle ve yavaşça bırak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 avuç içleri yerde, kalça yerde. Tekrar nefes al, kalçadan başla. 1, 2 göğüs kafesi ve kollar başın tepesinden geri. 3, 4 iyice yükselt kalçayı, aç ön bedeni. Boşalan nefesle bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Yavaşça dizleri birbiri üzerine doğru düşür. Ayak tabanları mat genişliğinde açık olsun. Kollarını gönder geriye. Ters el ters dirsek yakala. Çerçeve kollar. Eğer bu mümkün değilse kolları daha açık tutabilirsin. Kolları biraz daha geride dirseklerden büküp avuç içlerinden buluşturabilirsin. Derin bir nefes al şimdi. Burun deliklerinden göğüs kafesine, karın duvarına ve kalça tabanına doğru. Ağızdan sessizce boşalt. İyice rahatlasın. Ön beden. Bir nefes daha derin. Boşalt ağzından. Yavaşça bacakları birbirinden ayır. Ve bir araba sileceği gibi dizlerin ikisini de sol tarafa doğru düşür ve başı boynu sağ koltuk altına doğru çevir. Derin ve sakin, yumuşak ve rahat nefesler. Dilersen burada sol ayak bileğini sağ diz kapağının üzerine doğru çıkartıp dönüşü biraz daha derinleştirebilirsin. Yoğun geldiyse her zaman bir önceki aşamaya gel ve orada kal. Bir sonraki nefeste yavaşça başı boynu ortaya doğru getir. Sol ayak yukarıdaysa onu aşağıya doğru taşı. Tekrar bacaklarını yükselt. Dizler birbiri üzerine doğru düşsün. Derin bir nefes burun deliklerinden al. Boşalt ağzından. Dizleri yavaşça ayır. Ve bacakları yavaşça birbiri üzerine al. Bu sefer düşürdüm sağ tarafa doğru. Başı boynu sol koltuk altına doğru çevir. Eğer burada da rahat hissediyorsan sağ ayak bileğini sol diz kapağının üzerine doğru taşıyıp dönüşü biraz daha derinleştirebilirsin. Derin ve sakin bir nefes daha. Yavaşça başını ortaya doğru getir. Sağ ayak yukarıdaysa onu aşağıya doğru al. Yavaşça bu sefer bacakları birbiri üzerine doğru çırpıp şöyle 3 kere sinir sistemini rahatlatıp gevşetip kasları iyice yumuşatıyorum.
Ve şimdi bacaklar yavaşça yumuşasın. Sağ bacağını uzat matın önüne doğru. Sağ bacak matın önünde yumuşasın ve gevşesin. Sol bacağını da gönder matın önüne doğru. Sol bacak da matın önünde yumuşasın ve gevşesin. Kollarını yavaşça bedeni yana doğru al. Kürek kemiklerini içeriye doğru tonla. Omuz başlarını yumuşat. Son dinlenme pozu Şavasana için. Üzerine almak istediğin şeyler varsa dilersen onları alabilirsin. İzin ver bedenine bir bütünlük içerisinde yumuşasın, rahatlasın ve gevşesin. Şavasana'da dilediğin uzunlukta kalabilirsin. Bedenin ihtiyaçlarını gözlemle ve izin ver bedenine. Uyanış için yavaş yavaş el ve ayak parmaklarını hareket ettirmeye başla. Başını, boynunu yavaş yavaş sağa sola doğru çevir. Aldığın nefesi uza kollarla ve ayaklarla matın önüne ve arkasına doğru çift yönlü bir uzama. Derin bir nefes al. Boşalt ağzından. Dizlerini bük, sarıl bacaklarına. Bacakları ve gövdeyi yavaşça sağ tarafına doğru düşür. Ve sol avuç içinden destek alarak yavaşça doğrularak rahat bir oturmaya doğru gel. Gözlerini kapat, birkaç nefes dikkatini bedene doğru taşı, avuç içlerini kalp merkezinde buluştur. Gözlemle bugünkü pratiğin etkilerini bedeninde ve zihninde. Başını el parmaklarına doğru düşür. Selamla kendini bugünkü pratiğin için ve kendini hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini arala ve aç. Namaste.
Teşekkür ediyorum bana katıldığınız için bugünkü pratikte. Özellikle ilkbahar sezonunda bu arınma ve tazelenme serisinde bol bol twist'e ihtiyacımız var. Bedenin biriken toksinlerden arınması ve hafiflemesi için. Dolayısıyla bu pratiği dilediğin kadar hafta içinde uygulayabilirsin. Bir dahaki pratikte tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler. Namaste.